Evet, şimdi Öncelikle merhabalar.
Merhaba, öncelikle merhabalar.
Şimdi babaannemle yaptığım kendi tarifimi uygulayacağız. Önce bisküvimizi alıyoruz. İçinde krema azıcık duracak ama böyle çok fazla durmasın. En azından iz kalabilir. Şimdi bunu blenderla toz haline getireceğiz.
Ha, önce içindeki fazla kremayı çıkarıyoruz bisküvinin.
Evet.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi blender'ı takacağız.
Tamam, bugün babaannesine bisküvi tatlısı üretiyor. Şu öncelikle blenderımızı, dur bir dakika. Şöyle bastıralım.
Çok fazla koymuşuz.
Tamam. Şimdi tak elini, çalıştır. Tamam, yukarıdan bastıracaksın. Ha? Evet, ne yaptık artık şimdi?
Şimdi bunları toz haline getirdik.
Toz haline getirdik. Şimdi ne yapıyoruz?
İçinde bir tane bile kalın parça kalmasın. Full toz olsun böyle.
Evet, böyle kahve kıvamında olacak.
Aynen. Alıyoruz.
Çikolatanı aldın. Sonra şöyle bir kasenin içerisine bir kaşık koyuyorsun ondan, değil mi? Ama anlat, sen anlat ben. Bu tarif senin tarifin.
Şimdi bütün tabağı kaplaması lazım.
Hı. Kapla o zaman tabağı. Aferin oğluma. Paşa bu ya. Ali Türk Paşa. Hı hı. Ya sen benden ustasın vallahi.
Tatlı tarifini benden öğrenecek.
Öyle mi?
Evet.
Hı, ben zaten çok tatlı bilmiyorum.
Şimdi alalım. Bir dakika, son kez düzleyeyim.
Can son kez düzlüyorsun. Sonra tozunu mu koyacağız?
Evet.
Hı hı.
Gel öne gel en az.
Tamam. Şimdi şöyle yaptık. Tozunu ekliyoruz üstlerine. Kaç kaşık koyacağız tozundan?
Bir yeter.
Bir yeter.
Çok
Tekrar bir daha sos mu koyacağız?
Evet. Çok isteyen fazla koyabilir.
Evet. Bir kaşık toz, bir kaşık çikolata, eritilmiş çikolata. Eritilmiş çikolatamız ne kadardı?
100 gram. Azıcık da şöyle Azıcık daha yarım koyalım.
100 gram sütlü çikolata. Ha, 100 gram sütlü çikolata kullandık. Kaymaklı bisküvi kullandık. Tamam. Evet, çikolatalarımızı da dizdikten sonra çilekli çikolata erittik.
Şimdi çilekli çikolatayı Azıcık süt koyduk.
Üzerine kat kat eklemiş olduğumuz çikolata sosuyla bisküvi tozunu eklemiştik.
Bu donunca daha güzel gözükecek.
Şimdi üzerine eritilmiş çilekli çikolatamızı ekliyoruz. Her tarafını kapladıktan sonra şimdi buzdolabının buzluğunda bunu bekleteceğiz, değil mi oğlum?
Evet.
Aferin sana. Güzel oldu be. Eline koluna sağlık aşkım.
Bunun üstüne meyve almak lazımdı ya.
Bir hoşça kalın de. Afiyet.
Hoşçakalın. Afiyet olsun.
Tamam canım.
Konuşulmaz ki.
Evet. Çocuklar pastalarını yaptılar. Bitirdiler bile. <laughs> Güzel olmuş mu oğlum? Güzel mi kızım? Elinize sağlık.
Mega cheeseburger, mega mega brownie gibi bir şey.
Ne?
Size bayağı bir iş var ya. Babaanneye bugün bir şey öğrettiniz yani. Aferin size. Siz de çocuklarınızla böyle eğlenebilirsiniz.
Bu 3 su tankı 71 haneye ve yaklaşık 300 kişiye temiz içme suyu sağlayacak.
Çocuklarınız bu şekilde yapsın, eğlensin.
Bağışlanan her dolar ihtiyacı olan
İyi de olsa kötü de olsa çocukları mutlu etmek önemli. Değil mi çocuklar?
Evet.
Hadi bir el sallayın.
Düşünebilirsiniz. Ama bilim içerik üreticisi çok çalışıyor.
Hoşça kalın.